Sen nereye geldin şimdi? Aslana mı geldin? Hayvanat bahçesi. <laughs> Koş bakalım. Nerede aslan? Yok mu? Bak lemur anneciğim, gördün mü? Evet. Zürafayı görmek ister misin? Evet. <laughs>
Bu ne? Zürafa. Yedin mi?
Bak orada da zebralar var. Ah, zebralara bak.
Ha?
Penguenlere gidiyoruz. Neymiş adı? Penguen.
Gel gel gel.
Korktu. <laughs>
Gel de.
Kaptı mı sonunda dondurmayı? <laughs> Deve cüce. Deve cüce.
Gitti mi kızım? Yoruldu mu kızım? Ha? Derin?